Evet sevgili dostlar, enerjimiz bugün birazcık düşük. İki sebebi var. Bir, zaten sabah çok zor bir ameliyat yaptık. İnsülinoma ameliyatı, hafta içinde çok konuşmuştuk onu. İnsülinoma enükleasyon yapabildik ama yine de hasta güvenliği önemli diye önce anatomi koruyucu bir ameliyat yapmıştık. Daha sonra da fizyoloji koruyucu bir ameliyatın daha önemli olduğunu karar verdi büyük ekip. Biz de Whipple ameliyatını çevirdik. Pylor preserving pankreatikoduodenektomi yaptık yani günün sonunda. Başarılı bir işlem oldu. İnşallah genç kızımız için bugünkü ameliyatımız şifa olur.
Şimdi.
İkinci sebebi de enerjimizi bazı hastalar yükseltiyor, bazı hastalarımız düşürüyor.
Hı.
Sultan Hanım şahsen benim enerjimi çok yükseltti ama sevgili kızı Nilüfer Hanım enerjimi ameliyata girdiğim günden beri düşürdü.
<laughs>
Küsüm ona hala. Onu söylemek için çektik bu röportajı. O yüzden yapıyorum bu röportajı. Kardeşlerimi çok sevdim. Onların coolluğu, beyefendiliğini çok beğendim ama
Biz, biz de seni sevdik. Bir oğlum da sensin.
Sivas'ta bir kardeşimiz var. Serkan, o da bankada çalışıyor.
Bir oğlum da sensin.
Ünal Hoca'ya deyin bir de beni görsün dedi.
senden daha mı kötü?
Hayır, siz onları dedim Mustafa ile çok iyi anlaştı Ünal Hocam falan. Onu çok seviyor. Beni az seviyor. Sen dedi ona söyle bir de beni görsün bakalım dedi.
Anladım. Şimdi sevgili dostlar şöyle, hani aslında küslük değil bu da sitem belki de bir miktar ama sitem yaparken ben haklıyım. Sitem yerken o haklı.
Tabii.
Yani sitem yemenin haklılığı var mı? Sitem yemenin de haklılığı var. Haklı bir şekilde sitem yiyorum anlamında söylüyorum. Ee, şu pankreas başındaki kitleler, pankreastaki kitleler, pankreasın erken kitleleri, pankreas başındaki I P M N dedikleri kistik neoplazi dediğimiz kistik kanser türleri, kanser değil de kistik tümörler. Çünkü bir ameliyat yaptığında direkt iyileşmiş sayılıyor. Birazdan patoloji sonucunu da söyleyeceğim. Bu pankreas başındaki kitleler aslına bakarsan iki türlü başa bela. Bir, çok ileri ise pankreas başında çok ileri ameliyat yapan ekipler için hem zorlu hem de zaten çok ileri ise hasta için de çok zorlu bir problem. Diyelim ki bize pankreas başında çok ileri kitleler geliyor. Damarı tutmuş ya da zor e, vakalar geliyor. E gerçekten de iki buçuk üç saatte bitiriyoruz o ameliyatları gene. Gene üç dört günlük bir periyotta taburcu ediyoruz ama hani gelin bir de bize sorun, bir de hastayı. Sonra da çıkan patoloji sonucu da agresiftir deyince elimiz kolumuz bağlanıyor. İnşallah hani kemoterapiden büyük avantaj sağlarız noktasında hastamızın başında böyle elimiz titreyerek bekliyoruz. Aman bir şey olmasın diye hastamıza.
Bu hastalar için bakıldığında bazen yüz güldürücü oluyor süreçler, bazen değil, genelde yüz güldürücü oluyor. Zaten baştan itibaren özenerek devam ediyoruz. Ha, gerekirse Amerika'ya kadar testler gönderiyor, daha iyi ileri ilaçlar kullanıyoruz ama bir şekilde bu hastalar gene elimizin üzerinde durduğu ve yardım edebildiğimiz hastalar, lokal ileri, damarı tutan vakalar. Böyle bir vaka serisi. Ama benim için aslında tam da örnek e, Sultan Hanım, ikinci şanssız grup. Nedir şanssız grup? Pankreasın başında kökü topu bir santimlik kitle. Pankreasın başında kökü topu iki santimlik kitle. Ya da Sultan Hanım'da olduğu gibi kistik kitle. Arkadaşlar hem damdan düşenler için söylüyorum hem de gençler için söylüyorum. Teknik anlamda bu bir santimlik, iki santimlik kitlelerin hastanın başına bela olması çok ironik, çok ilginç, çok dikkate değer bir durum. Nedir diyeceksiniz hocam sebebi? Sebebi de şu, herhangi bir cerrah, Allah herkesin kabiliyetini arttırsın, Allah herkesi başarılı etsin.
Amin. Amin.
Ama herhangi bir cerrah, Whipple ameliyatı öyle az buz işlem değil, kolay bir işlem değil. Yani insanın tam ortasındaki tüm safra kanallarının, pankreas kanalının, midenin, on iki parmak bağırsağının, ince bağırsağın kavuştuğu yere çıkarıyorsun, yeniden yapıyorsun. Yani otoyolun kavşağını arabalar giderken kaldırıyorsun, aynı trafik devam ederken yeniden otoyol kavşağı yapıyorsun gibi, kelebek yapıyorsun gibi düşün. Yani eskiden ben beynimde öyle resim canlandırırdım. Şimdi bu kadar komplike ve zor bir ameliyatı tabii ki herkesin, her cerrah bir challenger'dır. Hani meydan, yani yapabilmenin böyle bir havaya girmek ister her cerrah. E, Whipple da bu cerrahinin büyük ameliyatlarından biridir. O yüzden her cerrah böyle bir santimlik pankreas başına kitle yakalarsa, iki santimlik kistik bir kitle yakalarsa, hani bunu biz de yapabiliriz deyip, hani vaka yakalamışız lan bunu biz de yapsak iyi olur deyip, gene ellerine sağlık, inşallah başarılı olur herkes. Bırak hastayı da hani maddi manevi beklenti, ya üzerine ben para vereyim bunu ben yapayım. Hani tecrübem olsun ya artık canhıraş bunu biz de yaparız noktasında anlatabiliyor. Tekrar ediyorum, ellerine sağlık. İnşallah herkes başarılı olur. Ama tam o noktada hasta için şanssızlıklar dizini başlıyor. Ne oluyor? Hasta bir kere ameliyatta dokuz on saat kalıyor.
Hmm.
Ne oluyor? Hasta ameliyattan çıktıktan sonra ondan sonra en az iki gün yoğun bakımda kalıyor. Ne oluyor?
Hmm.
Ondan sonra hasta yoğun bakımdan çıktıktan sonra belki de on gün, belki de iki hafta serviste kalıyor. E bu kadar süreçte enfeksiyondu, damar yoluydu, ilaç alerjisiydi, Allah korusun yara enfeksiyonuydu, akanıydı, kokanıydı derken tabiri yerindeyse hasta hani Neredeyse yüzde elli kilo kaybediyor. Neredeyse, hani ben onu şöyle anlatıyorum. Ameliyat masasında eğer Whipple için bir hasta on saat kaldıysa öz biyolojik sermayesinin neredeyse yüzde otuzun kırkını harcıyor.
Hmm.
Yoğun bakımda da kalırsa iki gün en az yüzde yirmi de orada bir biyolojik sermaye harcıyor.
Hmm. Bitti gitti.
Etti sana yüzde altmış altmış beş. Serviste de iki hafta kalırsa orada da bir on on beş harcıyor.
Hmm.
Etti sana yetmiş beş seksen. yüzde yirmi takatle kolundan tutarak mı götüreceksin eve artık, teker sandalyeyle mi götüreceksin? Eve götürebiliyorsan ne ala noktasında hasta çökmüş oluyor. Bir de üstüne kötü huylu bir hastalık gelirse, kemoterapi alacağım derse hasta ondan sonra altı ayda çakılıp kalıyor. O yüzden internete girip baktığınızda pankreas başındaki kitlelerin altı ay yaşar cümlesinin sebebi bu, zaten rezerv ameliyat sırasında bitiyor yani. İkinci şanssız grup da bu. Ne anlatacağım? O zaman neden küstüğümüze gelelim. Uzun anlattım ama e, neden küstüğümüze gelelim. E, Sultan Hanım'ın küçük oğlu var. Kendi ekrana çıkmayayım dedi. E, çok yakışıklıyım. Şimdi reytingi sizin dağıtırım.
<laughs> Hmm.
Ben de peki dedim, orada karşımda oturuyor, onu anlatıyorum bir yandan. Sultan Hanım küçük oğlu geldi buraya. E dedi ki annemin pankreas başında kitle var hocam, Whipple yapılacak. Ben de sizin adınızı araştırdım, geldim. Ameliyat olması lazım. Tabii ameliyat olması lazım denince anlattık tabii naçizane. Bu iki size anlattığım, uzun uzun anlattığım meseleyi dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Ya bu hastalar iki türlü şanssızdır. Bir hastalık lokal ileriyse, hasta ileriyse şanssızdır. Onun hem ameliyatı zordur hem ameliyattan sonra agresif gidebilir. Bir de kitle küçükse şanssızdır. Çünkü herkes ameliyat yapacağım diye atlar. Bu kez ameliyat masalarında, hastanelerde telef olur bu insanlar. Yani bilinçli bir şekilde o zaman annene yardım et. Yok yok hocam dedi, ben zaten bilinçli geldim buraya, ben anneme bir şekilde ameliyat için yardım edeceğim. Ama bir cümle daha söyleyeyim. Tabii bu kolay vakalar ameliyat yapmanın bir isteği de şu. E, mesela devlette çalışıyorsun, sıfır liraya olur bu ameliyat yani. Mesela orta halli daha önce bu ameliyatları yapmamış bir adama denk geldin. E, çok uygun maliyetlerle de olabilir ama bizim ekip yirmiden fazla profesörün katıldığı bir ekip. Yani maliyetleri var ama biz insanlara bir şekilde yardım edeceğiz diye de uğraşıyoruz.
Evet.
Bunu da bu dille anlattım değil mi? Doğru söylüyorum. Nitekim ondan sonra da hocam onu da anlıyorum. O zaman dedim ki ben sizin hani e, maddi manevi yardıma ihtiyacınız var mı? Hocam işte bir annem işte ev hanımı, beş çocuğu var. Beş tane de arı kovanımız var. Size bal getirebil- getirebilirim dedi. Anladım dedim, yani Sivas'ta yerli bizim yurdum insanı, güzel insan, yakışıklı adam. Yardım edeyim size. Ondan sonra neyse planlamalar falan. Sonra abi kumbaradan şey çıktı. Kız kardeşi, ablası çıktı.
Burada bekliyor kendisi.
Hı.
Hayır işte biz ameliyatı o zaman işte başka bir yerde yapalım falan. Ya dedim bakın anlatıyorum, riskleri var, çabucak toparlanın.
Biz kararımızı vermişiz.
Neyse ondan sonra dedim kızlara bizim telefonu getirin kendim konuşayım. Neyse onu konuşup fırçayı yedikten sonra gene telefonu arıyor. Sonra da bir saat sonra kendisi tekrar arıyor. Hoca kardeşime fırça atmış. Efendime söyleyeyim ben tekrar hocanın dediği nispette o zaman ben tamam tamam ediyorum, benim falan aramıyor. Gene son sözü kendileri söylüyor hanımefendiler. Velhasıl uzun lafın kısası bu kadar kavgadan sonra Whipple ameliyatını girdim ben. Ee, izleyenler bilirler, doğum günümde doğum günü pastası niyetini kestiğim hastamız.
Herkes izledi, herkes.
yirmi dokuz Haziran'da. Ondan sonra ameliyat yaklaşık üç saat sürdü. Bundan daha kolaydı. Bu diyaloglardan daha kolay. Şarkı söyle söyle yaptık üç saatte. Zaten üç saatten daha fazla kavga etti.
Hı. Şarkınız geliyordu kulağıma.
Evet vallahi. Çok güzel. Ondan sonra e, yoğun bakıma hiç çıkmadı. üç dört üç saatte yukarı çıktı. Benim ameliyat üç saatten kısa sürdü de. bir saat elli beş dakika, bir saat elli dakika.
Evet. Bir saat elli beş dakika sürmüştü.
elli beş dakikada bitti. Ama uyudum uyandım derken iki buçuk üç saatte odaya çıktı diyelim. yirmi dokuz Haziran'da ameliyat olmuştu. Kaç gün kaldın sen hastanede?
Üç gün.
üç gün kaldı. üç gece yattı.
Üç gece.
Evet.
üç gece de yattı.
Çok şükür.
Ondan sonra da buraya geldi. Bugün de dokuz gün sonra hangi sen sen mi sen <laughs> espri yapacağım. Değil mi? Ameliyat olduğunu unuttum bile. Ne oldu?
Ameliyat
Sermaye harcamamışsın.
Sermaye bitti.
Biyolojik sermaye hiç harcamamışsın. Yani biyolojik olarak hiç yorulmadın yani.
Bitti evet.
Evet. Bu tam bunu anlatmak istemiştim ben. Neyse uzun lafın kısası bu kadar kavgadan sonra ameliyat ettik. Şimdi sizlere soruyorum. Ee, bu tartışmaya katılanlar e, bu videonun altına yorum olarak yazsın. Ben mi haklıyım? Şöyle yüzünü göster. Gösterir misin?
Göster göster.
Ben mi haklıyım? Ha hanımefendi mi haklı?
Hı.
Hoş geldiniz.
Hocam tabii ki siz haklısınız. Ne derseniz yani başımın üstüne.
Sen haklısın. Her yönden sen haklısın.
Şimdi ameliyattan önce bunu ne derseniz diye kabul edeceksin.
Şöyle Whipple bilmem ne, herkes bir şey söylüyor, kanser diyor.
Duymadık, bir daha anlat. Bakın damdan düşenleri en azından hani fırça yedikten sonra ameliyat olursa onlar ekstra bir daha fırça yemesinler. Onlara en azından buraya gelince bilinçli olsunlar.
Evet.
Bir de arkanı dönme, şöyle yüzünü biliniyor olsun. Söyle bir.
Yani Whipple olacak deyince direkt Google'a girdik biz. Whipple nedir?
He.
Whipple orayı kes, burayı kes, hasta zaten yoğun bakım bilmem ne, bağırsağa bir şey takılıyor da oradan besleniyor falan. Tamam yani o psikolojiyle e, İnsan normal düşünemiyor ki, sağlıklı düşünemiyor zaten. Ben, siz beni aradınız görüntülü.
Sen doktora niye güvenmiyorsun?
Ee, rahatladım tabii ki.
İnternete güveniyorsun.
Sizinle ben, beni görüntülü aradıktan sonra uçağa atladım, geldim.
Sen hocayı bırakıyorsun, internete.
Annem ameliyatta zaten göremedim ki annemi.
Hocayı bırakıyorsun, internet.
Odasına geldim, ameliyattan çıkmış. Sonra eve çıkardı. Sonra yürüyerek buraya geldik. Şimdi gidip kutlayacağız.
<laughs> Ben, ben bu
Yani Allah razı olsun Mark
Doktorumuz
ben, ben bu röportajdan hiçbir şey anlamadım. Şimdi neden fırça neden fırça yedin? Neden? Ne neydi yani? Seni bu kadar Whipple ameliyatından korkutan şey neydi yani?
şoka girmiş.
Google'daki o yazan şeyler yani.
Yazan şeyler.
Evet.
Demek ki neymiş? Bilinçli olmak kıymetli.
Bilinçli olup araştıracağız. Google, Google evet.
Yani o orada orada adamın kaç tane Whipple ameliyatı yaptığını soracaksın. Kaç saatte biter soracaksın.
Evet.
Kaç saatte çıkar diyeceksin. Annem oralarda hiç kilo verdin mi ameliyattan çıktığından beri?
Hı hı.
Hiç vermemişsin.
Hiç vermedin değil mi?
Hayır, vermedim.
Peki yetmiş kilo girdin, yetmiş kilo çıktın.
yetmiş kilo.
Evet.
Şimdi yine kaçtı?
Ya altmış dokuz dört yüz.
altmış dokuz yetmiş işte.
Ya yetmiş. Evet.
Herhangi bir yorgunluk, halsizlik çektin mi?
Çektim.
Azıcık onu hissediyorum.
Ya oldu var.
Ama o da sen böyle biraz nefes alıp verme tembelliği olduğu için.
Onu da yapıyorum artık.
Anladın değil mi? Bunlar çok kıymetli şeyler tabii ki.
Onu yine yapacağım mı?
Yapacaksın.
Yürüyüşler de yapacağım.
Evet. Sonuç itibariyle daha da sen ne diyeceksin? Kardeşim mi oluyor, ablam mı oluyor?
Ablam oluyor.
Sen ne diyeceksin? Ben onu kızmakta haklıyım değil mi?
Haklı, haklısın tabii.
Aynen yani biz de ilk yani Whipple'ı araştır yani ya Google- Google'dan araştırıyoruz.
Korktuk. Evet.
Chrome'a yazdık işte orada hatta ilk ameliyatı Whipple diye bir adam yapmış.
Hemen şimdikilerin elinde internet.
İşte bayağı eski, bin dokuz yüzlerde falan yapmış.
Hı hı.
Evet.
Yani yaşama şansı üç ay altı ay en fazla.
Evet.
İşte bana söylemiyorlar.
Yani zor ameliyat ama zor ameliyatı kolay geçirdi.
Evet. Evet.
Herkesin yapacağı bir şey değil yani.
Evet.
Ya, sen
Hatta bu kararsız şey vardı, tereddütümüz vardı. Orada mı burada mı? Ya o süreçte şey yaptık yani. Kendi aramızda konuşuyorduk biz de.
doktor arıyordu.
Evet.
Evet.
Allah seni getirdi yani.
En son yani karar verdiğimiz nokta zor işi kolay atlatmak.
Evet. Kolay atlatmak için bu karar verin.
Yani iş zor yani. Gerçekten zor.
Yani nasıl bu kadar kısa sürede yaptınız?
Herkesin yapacağı bir iş değil yani.
Nasıl?
Dediler hemşireler, doktorumuzun eli çok çabuk.
Yani
Korkma dedi.
ya o elleri bilmiyorum, kor- korumak lazım.
Ben onlara soruyorum.
Şimdi hizaya gelmiş artık. Alttan alıyor sevgili dostlar. Ee, barışmaya çalışıyor.
Asistanlara ben
Hı hı.
Siz gene yorumları yazın yani.
Kötü yorum yazın, Ünal hocam barışsın.
asistanlara soruyorum.
<laughs>
Asistanlara ben soruyorum ameliyatın ağır ağır ama doktorumuzun eli çabuk diyorlar. Hemen içim serinliyor.
Değil mi?
Süper.
Her hepsine tek tek sordum.
İyi yapmışsın. Mustafa sen ne diyeceksin?
Hmm. Mustafa da orada.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum size. Yani gerçekten çok kolay atlattık yani bu süreci. Yani
Hmm, Allah sizi
Hı.
çünkü ilk defa duyduk yani bize Whipple ameliyatı dendiği zaman hani bir insan bir ürperiyor böyle araştırdıkça.
benden uzun olsun.
Ama
Ama
Mustafa mad
bunlar bun, bunlar uğraştırdı değil mi seni?
yani çok ay, ya bir şey oldu yani böyle hani beş kardeş olduğumuz için herkesin fikri önemli bizde.
Kardeş çokluğu da burada biraz olayı karıştırdı.
Yani sürekli bir telefon trafiği oldu.
Ha, ondan oldu. Neydi çabuk.
Hani sorduk ettik birbirimize. En son sizde karar verdik yani.
hepimiz farklı şehirlerdeyiz. İletişim kopukluğu oluyor.
Bir de en çok e, sizin ameliyatı hemen ertesi gün yapayım demeniz de biraz şey oldu. Hani bir e, karar aşaması
Karmaşa oldu.
Birden hızlı yapınca ben geldim hemen.
olsun, karmaşa oldu.
Ya şey de var.
Ama doğru kararı verdik yani gerçekten hani şu an ya iyi ki hani size yaptırmışız yani şu an hepimizin içi çok rahat yani.
Zor da olsa. Tamam. Bundan sonra yarın yapayım demeyeceğim. Öyle boşluk olduğunda yapıvereyim diyorum sevdiğim hastalara.
Hmm, İnşallah,
Ben bundan sonra
Ay sağ olun yani.
inşallah.
yarın demeyeceğim.
İnşallah.
Gidin diyeceğim ki.
Hastalar hani biz burada yaşadığımız için bir avantajlıyız. Bakıyoruz Almanya'dan gelmiş, bakıyoruz İstanbul'dan gelmiş.
Evet.
Hani Türkiye'nin en büyük şehri İstanbul. Demek ki en iyisi araştırmış da gelmiş.
Evet. Evet, araştırıyor bir kısmı.
Daha çok araştırmış.
İnşallah.
Biz
Yani onu da çok gördük mesela dışarıda Dubai'den gelenler falan tanıştık. Şey yaptık onlar da mesela.
hastalar tanışınca sizinki nasıl, bizimki
Hmm.
Avrupa'dan daha çok var, evet.
nasıl o mukayese şeyleri
Evet.
İnşallah tekrarlamaz.
geldi.
Tekrar olmaz.
Hı.
Evet.
İnşallah evvelallah sonra sonra.
Bir de daha sonra patoloji notu da I P M N geldi. O da iyi haber. İlaca bile gerek yok.
Güzel, sağ ol.
Ne oldu? Günün sonunda sevgili dostlar, üç saat gibi bir süre ya, uyudum uyandım yaptı. bir saat elli beş dakikada ameliyat bitti.
Hmm. Ben hemen koşa koşa gittim yattım.
üç günde taburcu oldu. Ameliyatını bitti. beş tane çocuk böyle ayakta. Şimdi de efendim
Hmm.
Bir sürü torun hep bakacak onlara şimdi.
evet. Şimdi de patoloji sonucu da temiz geldi.
Çok şükür.
Artık bu konuyu tamamen kökten kazımış olduk.
Çok şükür. Nasıl olsa işin rast gelsin.
Süper. Öyle ya da böyle demek ben de dikkat etmem lazım, ısrar etmem lazım. Mustafa kardeşim gelince kendi göre, görevi özel olduğu için falan hocam en yakın zamanda ne zaman yapabilirsiniz noktasında bir cümle kurunca ben e, ertesi günde bir boşluk vardı, yarına yapabiliriz demiştim ben.
Mustafa hemen karar verdi. Çok şükür.
Demek ki o da ay, burada olmayanlar açısından tereddüt oluşturmuş.
Ha, evet yani.
Ona da dikkat etmek lazım en azından hani o karar verme aşamasında değil mi? O da önemli. Şartlar ne olursa olsun bugün buradayız. Çok başarılı bir ameliyat geçti. Whipple ameliyatı.
Eline sağlık. İşin rast gelsin.
Ee, bu videonun başlığını Whipple ameliyatı olacakları bekleyen iki büyük tehlike diye paylaşacağım.
Hı.
Damdan düşenler de değil mi? Önemli.
Hmm, hmm,
Doğum gününüzle başladınız, bayramda bitirdiniz.
Evet.
Ay hocam evet ya.
Bayrama yetiştirdiniz.
Yetişti.
Annemi bayrama yetiştirdim.
Evet.
hmm.
Bir de e, maddi manevi yardımcı oluyorlar. Yani bunu da belirtmeden geçemeyeceğim.
Güzel bir söz.
<laughs> Tam sofralıksın.
Hmm, doktorumuzu çok sevdim.
Peki.
Bir oğlum da sevsin.
Hadi bakalım. Sağ olsun. Evet. Dolayısıyla da e, bir de sonuç temiz geldi. Tam da dediğimiz gibi başarılı geçince demek ki kalbin temiz, yumuşak bir ruhun var demek ki.
Ellerinde, ellerinde.
Demek ki, demek ki, demek ki komşunun tavuğunu keştememişsin yani.
Kalbim çok temizdi. Demedim.
Aynen.
E ondan ötürü de önüne bunlar çıkıyor.
Demedim, demedim.
Yoksa öbür ters insanın işleri
Hı hı.
Allah seni şu ellerinde
ters gider yani.
Evet.
Öyle. Senin, senin beş tane çocuğu büyütürken hiçbir birini, birini birbirine e, hırlatmadan, birini birbirinden ayırmadan büyütmüşsün.
yapmadım. Ayırmadım.
Öyle birini birini hırlattın mı, birini birinden de ayırdın mı, sonra o el, evin içine nifak tohumu dökülüyor ve ömür boyu da iflah olmaz.
Yok. Yok. Yok, hiç elimden geleni yaptım. Hiç incitmedim.
Ömür boyu da iflah olmaz. O da önemli.
Yok.
Gelmiş geçmiş olsun.
İncitmedim. Sağ ol, işin rast gelsin.
Gelmiş geçmiş olsun.
Eline sağlık.
Çok güzel. Senin gibi Anadolu'nun direğisiniz.
Su gibi ömrün uzun olsun.
Anadolu'nun anasısınız yani.
Hı.
O yüzden çok kıymetli. Sağ ol, var ol.
Sağ ol, sen de sağ ol.
Sevgili dostlar, kameralar önünde kavgamızı yaptık. Bu videoda diyeceğiz ki Whipple ameliyatı olacakları bekleyen iki büyük tehlike diyeceğiz. Hepinize gelmiş geçmiş olsun.
Sağ ol, ağzına sağlık.
Hoşça kalın.
İşin rast gelsin.